Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu videoda toplumları şekillendiren en önemli siyasal ve izimler olarak bilinen terminolojileri ele alacağız. Sosyalizm, kapitalizm gibi ideolojiler tarihsel süreçlerde toplumların şekillenmesinde büyük rol oynamış ve günümüz dünyasında da etkilerini sürdürmektedir. Her bir izmin toplumsal yapıyı nasıl dönüştürdüğüne dair derinlemesine bir bakış sunarak bu konular izlediğimiz dünyayı daha iyi anlamamıza yardımcı olacaktır. Bugünkü konumuz dogmatizm. Dogmatizm, sabit inançların ve düşünsel sınırlamaların yolu. Dogmatizm, belirli bir inanç ya da görüşü sorgulamadan mutlak doğru kabul etmek ve bu görüşün dışındaki her türlü farklı düşünceyi reddetmek anlamına gelir. Dogmatizm, tarihsel olarak dini inançlar, felsefi doktrinler veya bilimsel teoriler gibi pek çok alanda görülebilir. Ancak dogmatizmin en belirgin şekilde ortaya çıktığı alanlardan biri din olmuştur. Birçok din kendisini mutlak doğru olarak kabul eder ve bu doğrulara itiraz edenlere sapkın olarak nitelendirir. Bunun yanı sıra felsefi ve ideolojik düşüncelerde de dogmatik tutumlar düşünsel gelişimin önünde engel teşkil edebilir. Bu videoda dogmatizmin tanımı, tarihsel gelişimi, toplumsal ve bireysel etkileri ile birlikte dogmatizmin eleştirileri üzerinde durulacaktır. Ayrıca dogmatizmin düşünsel anlamdaki kısıtlamalarına ve bu anlayışın modern dünyada nasıl şekillendiğine dair de bir inceleme yapılacaktır. Dogmatizm nedir? Dogmatizm, belirli bir inanç veya görüşün mutlak doğruluğuna kabul etmek ve bu görüşün dışındaki tüm diğer görüşleri reddetmek anlamına gelir. Dogmatizmde inançlar genellikle sorgulanmaz ve dışsal kanıtlara veya mantıklı tartışmalara dayanmaz. Bunun yerine dogmatik görüşler sadece kabul edilmesi gereken, doğru kabul edilen bir hakikat olarak ortaya çıkar. Dogmatizm her bireysel hem de toplumsal düzeyde etkili olabilir. Bireyler kendi inançlarını sorgulamadan kabul edebilir ve başkalarına dayatabilirler. Aynı şekilde dogmatik toplumlar veya ideolojiler bireylerin farklı düşünceleri dile getirmelerini engeller ve bu tür toplumlarda düşünsel çeşitlilik genellikle yoktur. Dogmatizmin en belirgin özelliği eleştiriyi reddetmesidir. Dogmatik kişiler kendi inançlarını veya düşüncelerini sorgulamaktan kaçınır. Bunun yerine bu inançların doğru olduğu konusunda katı bir tutum sergilerler. Bu durum her bireysel düşünme özgürlüğünü kısıtlar hem de toplumsal alanda hoşgörüsüzlüğe yol açabilir.
Dogmatizmin tarihsel gelişimi. Dogmatizmin insanlık tarihinin farklı dönemlerinde farklı şekillerde ortaya çıkmıştır. Tarihsel olarak dogmatizmin en belirgin olduğu alan dini inançlar olmuştur. Ancak dogmatizmin felsefi düşünceler ve ideolojik hareketlerde de önemli bir yer tutmuştur. Antik dönemde dogmatizm. Antik Yunan'da felsefe dogmatizmden ziyade sorgulama ve akıl yürütme üzerine odaklanıyordu. Ancak bazı filozoflar belirli görüşlerin mutlak doğrular olarak kabul edilmesini savunmuşlardır. Özellikle sofistlerin her şeyin göreceli olduğu anlayışına karşı çıkan Sokratik felsefe mutlak doğruları bulma amacını gütmüştür. Sokrat, Platon ve Aristoteles gibi filozoflar dogmatik olmayan ancak bir anlamda doğruyu bulmaya çalışan düşünürlerdi. Ancak Aristoteles'in düşünceleri daha sonra dogmatik bir şekilde kabul edilecek ve Orta Çağ boyunca bu felsefi görüşler özellikle kilisenin otoritesinin etkisiyle mutlak doğru olarak kabul edilecektir. Orta Çağ ve dogmatik düşünceler. Orta Çağ dogmatizmin zirveye ulaştığı bir dönemdir. Bu dönemde Hristiyanlık ve diğer dinler toplumun merkezinde yer alıyordu ve kilise tüm yaşamın yönlendiricisi olarak kabul ediliyordu. Dogmatizm özellikle dini dogmalarla bağlantılıdır. Kilise, Tanrı'nın mutlak doğruları ve insanların buna inanması gerektiğini savunmuş, farklı düşünceler ve inançlar ise sapkınlık olarak görülmüştür. Orta Çağ'da Hristiyanlık felsefi ve bilimsel düşüncenin önünde büyük bir engel oluşturmuştu. İslam dünyasında ise özellikle Orta Çağ'ın erken dönemlerinde bilim ve felsefe gelişmeye devam etmişti. Ancak Batı'da Hristiyanlık dogmatizmi hakimken Doğu'da daha sorgulayıcı ve felsefi bir yaklaşım vardı. Aydınlanma dönemi ve dogmatizmle mücadele. Aydınlanma dönemi dogmatizmin eleştirildiği ve sorgulandığı bir dönemin başlangıcını simgeliyor. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda bilimsel devrim ve akılcı düşüncenin yükselmesi dogmatizme karşı bir tepki olarak gelişti. Bu dönemin düşünürleri akıl ve mantık yoluyla evreni ve insan doğasını anlamaya çalıştılar ve dini dogmalar ile dogmatik düşünceyi reddettiler. Voltaire, Rousseau, Kant ve diğer aydınlanma düşünürleri dini dogmaların toplumsal gelişmenin önünde bir engel olduğunu savundular. Aydınlanma ile birlikte bilimsel düşünme ve özgür akıl ön plana çıkmış, dogmatizm sorgulanmaya başlanmıştır. Dogmatizmin felsefi temelleri.
Dogmatizm, mutlak doğrulara inanmak ve bu doğruları sorgulamadan kabul etmek temeline dayanır. Bu bakış açısı her türlü düşünsel sorgulamanın dışlanmasına yol açar. Dogmatizm şu temel ilkeler üzerine kuruludur. bir. Mutlak doğrulara inanma. Dogmatik düşünce belirli inançların mutlak doğrular olarak kabul edilmesini savunur. Bu doğrular zamanla toplumda kabul edilmiş ya da belirli bir grup tarafından öne sürülmüş olabilir. Dogmatik kişiler bu doğruları sorgulamadan kabul ederler ve başkalarına da kabul ettirmeye çalışırlar. Bu hem bireysel düşünme özgürlüğünü kısıtlar hem de toplumsal düzeyde hoşgörüsüzlüğe yol açar. iki. Eleştiriyi reddetme. Dogmatik düşüncede eleştiri ve sorgulama çoğu zaman reddedilir. Dogmatik kişiler kendi inançlarının doğru olduğuna kesin olarak inanırlar ve bu inançlara karşı çıkan her türlü görüşü ya da eleştiriyi reddederler. Bu tutum çoğu zaman dogmatik düşüncelerin toplumda yayılmasına ve kabul edilmesine neden olabilir. üç. Kapalı düşünsel yapı. Dogmatizm, düşünsel çeşitliliği engeller ve insanların farklı görüşleri anlamalarını zorlaştırır. Dogmatik toplumlar veya bireyler sadece kendi inançlarını doğru kabul ederler ve diğer tüm görüşleri genellikle yanlış veya tehlikeli olarak görürler. Bu toplumsal hayatta farklılıkları kabul etmeme ve hoşgörüsüzlük yaratır. Dogmatizmin toplumsal ve bireysel etkileri. Dogmatizm sadece bireylerin düşünsel özgürlüklerini kısıtlamakla kalmaz. Aynı zamanda toplumsal yapıyı da olumsuz etkiler. Dogmatik düşünceler genellikle toplumlarda hoşgörüsüzlük, çatışma ve eşitsizlik yaratır. Ayrıca dogmatizm bireylerin yaratıcılığını engeller ve toplumsal ilerlemenin önünde bir engel olabilir. Toplumsal hoşgörüsüzlük. Dogmatik toplumlar farklı görüşlere karşı hoşgörüsüzdür. Kendi inançlarını mutlak doğru kabul eden toplumlar farklı düşünceleri ve inançları kabul etmezler. Bu durum toplumsal çatışmalara ve ayrımcılığa yol açabilir. Özellikle dini dogmaların egemen olduğu toplumlarda farklı inançlardan olan bireyler veya gruplar dışlanabilir ve hatta zulme uğrayabilir. Bilimsel ve felsefi gelişimin engellenmesi.
Dogmatizm, bilimsel ve felsefi gelişim üzerinde de olumsuz bir etkiye sahiptir. Dogmatik düşünceler, insanların yeni fikirleri keşfetmelerine ve mevcut görüşleri sorgulamalarına engel olabilir. Bu, bilimsel devrimlerin ve felsefi yeniliklerin önünde bir engel oluşturur. Kişisel sorgulama ve özgürlük. Dogmatik bir yaklaşım benimseyen bireyler, kendi inançlarını sorgulamakta zorlanırlar. Bu kişisel gelişimi engeller ve insanların daha geniş bir bakış açısı kazanmalarını zorlaştırır. Dogmatik kişiler sadece belirli bir doğruluğu kabul ederler ve bunun dışında kalan her şeyi reddederler. Bu durum bireysel özgürlüğü kısıtlar. Dogmatizmle mücadele ve eleştiriler. Dogmatizm her bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük sorunlara yol açan bir düşünsel tutumdur. Ancak aydınlanma dönemi ve modern düşünce dogmatizme karşı büyük bir mücadeleye girmiştir. Akıl, bilim ve özgür düşünce dogmatizmin karşısındaki en güçlü araçlardan biridir. Dogmatizmle mücadele, insanların daha özgür, hoşgörülü ve yaratıcı bir toplum kurmalarına olanak sağlar. Eleştirel düşünce. Dogmatizme karşı yapılacak en etkili şey eleştirel düşünceyi teşvik etmektir. İnsanlar kendi inançlarını sorgulamalı ve diğer görüşleri anlamaya çalışmalıdır. Eleştirel düşünce dogmatik tutumları kırar ve toplumsal gelişimi teşvik eder. Diğer bir konu bilim ve eğitim. Bilimsel düşünme dogmatizmin reddedilmesinde önemli bir rol oynar. Bilim doğayı ve toplumu anlamak için rasyonel ve sorgulayıcı bir yaklaşım sunar. Eğitim bireylerin farklı görüşleri öğrenmelerini ve kendi düşüncelerini eleştirel bir şekilde değerlendirmelerini sağlar. Bu dogmatik düşüncelere karşı güçlü bir engel oluşturur. Sonuç olarak dogmatizm düşünsel özgürlükleri kısıtlayan ve toplumsal gelişimi engelleyen bir anlayış şeklidir. Dogmatik inançlar sorgulama ve eleştirinin önünde büyük bir engel oluşturur ve bu durum toplumsal çatışmalara yol açabilir. Ancak eleştirel düşünce, bilimsel akıl ve eğitim dogmatizme karşı güçlü bir mücadele sunar. Dogmatizmin yerine daha açık fikirli, hoşgörülü ve rasyonel bir düşünme tarzının geliştirilmesi bireysel ve toplumsal özgürlüklerin korunmasında önemli bir adımdır. Ve böylece videomuzun sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse videoya beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi ve sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Her zaman okumaktan ve cevap vermekten mutluluk duyarım. Bildirimleri de açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve yaratıcı kalın.